Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, hala karantina sürecindeyiz. Hala devam ediyor ama bitmek üzere olduğuna inanıyorum. İnanmak istiyorum. Öyle ümit ediyorum. Ee, aynı zamanda Ramazan ayındayız. İnşallah güzel bir ay geçiririz. Verimli bir ay geçiririz. Hakkını verebilmeyi Allah nasip etsin. Ee, bugün işaret dilinde fiillerden bahsedeceğim. Şimdilik A harfindeki fiillerden bahsedeceğim. Eğer video çok uzun olmazsa B harfindeki kelimeleri de ekleyeceğim. Ee, başlamadan önce tabii ki ne söylüyorum? Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, videolarımın faydası dokunacağına inandığınız insanlarla paylaşırsanız benim daha fazla insana ulaşabilmemde bana yardımcı olursunuz. Çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, başlayalım. Abartmak derken sağ elimin işaret parmağını kafama götürdüm. İşaret parmağını kafama götürdüm. Bir yanlışlık oldu gibi geldi. Ee, neyi anlatıyordum? Abartmak. Götürdüm. Sol elimin bütün parmak uçları birleşik. Sağ elimi de üstüne götürürken aynı hareketi yapıyorum. Bütün parmak uçlarım birleşik, üstüne götürüyorum. Abartmak. Abartmak. Acımak derken burada can acısından bahsediyoruz. Sağ elimin orta parmağı aşağıya doğru, bütün parmaklar açık. Kalbime götürüyorum. Canı acımak. Canı acımak. Parmaklarımın uçları aşağı yukarı oynuyor. Canı acımak. Ee, acımak, duygu olan acımak aynı değil gösterimi. Onu duygularda göstereceğim için burada göstermiyorum. Acıkmak derken e, sağ elimin avuç içi yukarıya doğru bakıyor. Karın hizamda, buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Şu şekilde acıkmak. Biraz yukarıdan yapıyorum. Normalde karnınızda yapıyorsunuz. Şu şekilde acıkmak. Açıklamak derken iki elimin de işaret parmağı ve orta parmağı açık ağzıma götürüyorum. Ters çeviriyorum. Şu ileri doğru götürürken ters çeviriyorum. Açıklamak. Açıklamak. Açılmak derken yine iki parmağım açık, orta parmağım ve işaret parmağım iki parmağımda. Şöyle karın hizamdan yapıyorum ama ben siz daha iyi görün diye konuşamadım. <laughs> Siz daha iyi görün diye yukarıdan yapıyorum. Normalde biraz daha aşağıdan yapabilirsiniz. Açılmak. Açılmak. Ee, ikinci bir hareketi, ellerim, avuç içlerim birbirine bakıyor. Açılmak. Açmak derken yine iki parmağım açık, şu şekilde açılmak. Açılmak. Açılmak böyleydi. Açmak böyle. Az önce açılmak mı dedim buna bilmiyorum. <laughs> Yanlış söylemiyorumdur inşallah. Bu açmak. Bu açılmak. Aynı zamanda açılmak. En sonunda olmazsa tekrar ederiz. Bu açmak. Unutmuyoruz. Affetmek derken iki hareketim var. Az önceki gibi orta parmağım aşağıya doğru bakıyor. Diğer parmaklarım açık. Kalbime götürüyorum. Aşağıya doğru çekiyorum. Affetmek. Affetmek. İkinci bir hareketim ise e, yine iki parmağım açık. Bu sefer kalbimden açıyorum. Affetmek. Yani açmak hareketini yapıyorum. Onu önden yapmıştım. Bunu kalbimden yapıyorum. Affetmek.
Ağlamak derken ağlamanın da iki tane hareketi var. Birincisi iki parmağım açık, yine orta parmağım ve işaret parmağım göz, e, gözlerimden böyle aşağıya doğru indiriyorum. Aşağı yukarı ağlamak. İkinci hareketim iki elim yumruk yaptım, ağlamak. Bunu zaten çok kullanıyoruz. Ağrımak derken e, baş parmağım ve serçe parmağım açık. Şu şekilde karnından götürüyorum. Elim gözükmüyor herhalde. Şöyle yapayım. Aşağıdan götürüyorum. Ağrımak. Ağrıtmak derken yine iki tane hareketim var. Birinci hareketim şu harekette. Daha önce göstermiştim. Parmak uçlarımızı aşağı yukarı ağrıtmak. İkinci hareketim e, parmaklarımı şu şekilde büküyorum. Ağzıma doğru getirip üflüyorum. Ağrıtmak. Ağrıtmak. E, akmak derken yine iki tane hareketim var. Birincisi akmak. İki avuç için birbirine bakıyor. Öne doğru akmak. İkinci hareketim iki avuç içimde aşağıya doğru bakıyor. Akmak. Akmak. Ee, aktarmak derken yine iki hareketim var. Birinci hareketim orta parmağım ve işaret parmağım açık. Orta parmağım biraz daha içeriye doğru. Şu şekilde götürürken sallıyorum. Sağa doğru götürürken sağa sola sallıyorum. Aktarmak. İkinci hareketim yine iki parmağım açık. İki elimde de bu sefer. E, ellerim inşallah gözüküyordur. Şu şekilde aktarmak. Aktarmak. E, alay etmeye geldik. Burada mimiğiniz önemli. Ben çok burada taklit yapamayacağım herhalde. Serçe parmağım açık, alay etmek gibi düşünebilirsiniz. Tabii siz mimiklerinizi daha şey yaparsınız. Alay etmek. Sağa sola sallıyorum. Serçe parmağım açık sadece. E, alçalmak derken sağ elim. E, bunu ben sürekli sağ elim diye bahsediyorum. Daha önceki videolarda bahsetmiştim ama eğer sadece bu videoyu izliyorsanız söyleyeyim. Hangi elinizi kullandığınızın bir önemi yok. Ben daha iyi anlatabilmek için ellerimi söylüyorum. Alçalmak derken sağ elimi yukarıdan getiriyorum. Alçalmak. <laughs> Niye heceledim bilmiyorum. Alçalmak. Alçalmak. E, hafif elimi oynatıyorum oradan. Gözüküyordur herhalde. E, aldanmak derken iki avucum açık, parmaklarım bükük, aldanmak. E, aldanmak. Şöyle hafif çaprazdan yapıyorsunuz. Aldanmak. Aldatmak derken iki hareketim var. Birinci hareketim, elim, parmaklarımı görüyor musunuz? Yine bükük, yani açık değil. Aşağıya doğru bakıyor. Yukarı kaldırıyorum. Aldatmak. İkinci hareketim, işaret parmağım ve baş parmağımı birleştirdim. Sağ elimde, diğer parmaklarım açık. Sağdan sola doğru elimi götürüyorum. Aldatmak. Ee, aldırmamakta kaldık. Aldırmamak üç tane gösterimi var. Birinci gösterim, orta parmağım biraz daha önde ve baş parmağım ileride şu şekilde. Diğer parmaklarım açık.
Aşağıda kuşlar var da <laughs> bir şey çarptı. Ee, şimdi işaret parmağım ve orta parmağım açık, şu şekilde yüzümden indiriyorum. Birleştirdim parmaklarımı. Şöyle atıyorum. Aldırmamak. Ee, ikinci hareketim, kulağıma götürüyorum. Ee, sol elim aşağıya doğru bakıyor avuç içim. Kulağıma götürdüm. Sağ elimi de üstüne götürüyorum. Aldırmamak. Aldırmamak. Üçüncü hareketime geldim. Yine kulağımı götürdüm. Bu sefer sol elim yumruk. Şöyle yan dönüyor, döneyim anlayın diye. Şöyle kulağıma dokundum. Aldırmamak. Ya bunu şu şekilde de gösterebilirim kameraya sığıyorsam <laughs> eğer. Aldırmamak. Yani o tarafa bakmıyorum. Aldırmamak. Kafamı çeviriyorum. Alınmak. Bir yerden alınmaktan bahsediyorsak eğer, sağ elimi götürüyorum, parmaklarım açık, şu şekilde kapattım, yumruk yapıyorum. Alınmak. Gücenmek manasında alınmaktan bahsediyorsam eğer, bütün parmaklarımı birleştiriyorum, sağ elimde boynuma götürüyorum. Alınmak, gücenmek. Alışmak derken, işaret parmağım ve baş parmağım açık, burnuma götürüyorum. Alışmak. Vurmuyorum yalnız. Yanlış yaptım. Alışmak. Alıştırmak derken iki kere dokunuyorum burnuma. Alıştırmak. Bu alışmak, bu alıştırmak. Almak derken karşıya götürüyorum elimi. Parmaklarım açık, tuttum, çekiyorum. Almak. Anımsamak derken hatırlamanın hareketini daha önceki videoda göstermiştim. Kafama yine dokunuyorum. Sol elim avuç içim aşağıya bakıyor. Ee, sağ elimi avucuma doğru, yani elime doğru götürürken iki parmağımı açacağım. Şu şekilde hatırlamaktı. Hatırladınız mı? Bu hatırlamak. Hatırladım. Anımsamak da aynı. Anımsadım. Hatırladım. Anımsadım. Anlamak derken bunu da daha önce göstermiştim. Avuç içim açık. Başımın yanında elim. Şöyle çekiyorum, kapatıyorum. Anladım. Anlamak. Anlamak. Anlamadım. Şu olumsuzluk eki. Hangi fiile getirirseniz getirin, olumsuz yapmış oluyorsunuz. Anlamamak derken de anlamamak. Anlamak, anlamamak dedik. Geldik anlatmak. Anlatmak derken iki avuç içim yukarıya doğru bakıyor. Ağzımdan öne doğru getiriyorum ikisini şu şekilde. Anlatmak. Anlaşmak derken elimi şu şekilde parmaklarımı kırdım kafamdan. Diğer elim de aynı şekilde getiriyorum. Anlaşmak. Anlaştık. Anlaşmak.
Anmak derken anmak, başıma getirdim, elimin üstüne getirdim. Hatırlamakla e, aynı harekette anımsamak. Ay, özür dilerim. Anımsamak ve hatırlamakla aynı şeye denk geliyor. Anmak. Aramak derken telefonla aramaktan bahsediyorsam şu telefon işaretimizi bilirsiniz. Serçe parmağımız ve baş parmağımız açık. Bunu hep yaparız. Aramak. Telefonla aramak. Eğer aradığım şey bir şey arıyorsam şu şekilde gösteriyorum. İki elimi de işaret parmağı açık. Şu şekilde etraflarında döndürüyorum. Birbirlerinin etrafında aramak. Araştırmak derken iki elimde de işaret parmağım ve orta parmağım açık. Şu şekilde kırdım. Araştırmak. Parmaklarımı şu şekilde hareket ettiriyorum. Araştırmak. Arka çıkmak derken elimi şu şekilde kapattım. Şunu da çok kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Güzel, iyi, çok, larlar eki falan birçok şeyde kullanmıştık. Yine bunu kullanacağız. Elimi kapattım. Bütün parmağım, parmak uçlarım bir arada. Şu şekilde aşağıdan yukarıya getiriyorum. Arka çıkmak. Arka çıkmak. Artmak derken artmanın dört tane gösterimi var. Birinci gösterimi yapıyorum. Şu şekilde artı yapıyorum parmağımı. Artı yaparak yukarı çıkıyorum. Artmak. İkinci gösterimi avuç içlerim açık. Aşağıdan yukarıya doğru getiriyorum. Artmak. Üçüncü gösterimim yumruk havaya kaldırıyorum. Artmak. Yumruğumu kaldırdım. Artmak. Dördüncü gösterimim iki elim, parmak uçlarım birbirleriyle birlikte. İkisi de. Şundan buna bir şey ekleyerek art, böyle yukarı doğru çıkarıyorum. Artmak. Artmak. Arttırmak derken yine iki gösterim var. Bir gösterimi yumruğu havaya kaldırıyorum. Arttırmak. İkinci gösterimim işaret parmağım ve baş parmağım açık, şu şekilde küçük bir alanı gösteriyorum ve büyütüyorum. Artmak. Artmak. Özür dilerim. Arttırmak. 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 İkisini de yapabilirsiniz ya. Çok bir şey fark ettiğini sanmıyorum ama şu şekilde arttırmak. Aşık olmak derken iki parmağım açık, kalbime götürüyorum. Sonra olmak işaretimi yaptım. Aşık olmak. İkinci hareketim yine iki parmağım açık. Bu sefer ters, şu şekilde döndürüyorum. Aşık olmak. Birincisi aşık olmak, ikincisi aşık olmak. Atlamak derken, bu arada oruçluyken video çekmek gerçekten çok zormuş. Nefesim çok tıkanıyor. Söyleyeceklerim birbirine karışıyor. Artık özür diliyorum kusurlar, hatalar için. Ne yapıyorduk? Görmezden geliyorduk. Ee, atlamak derken iki elimde de iki parmağım yine açık, orta parmağım ve baş parmağım, şey, işaret parmağım Şu şekilde biraz bükük duruyorlar. Görüyor musunuz oradan bilmiyorum. Sağ elimi sol elimin üstünden atlatıyorum. Atlamak. Şu şekilde atlamak. Atmak derken elim yumruk karşıya doğru attım. Atmak. Ayırmak derken ayırmak, iki elimde avuç içlerim aşağıya doğru bakıyor. Parmak uçlarımı büktüm şu şekilde. Ayırmak. Ayırmak. Eğer kavga ayırmaktan bahsediyorsak yumruklarımız konuşuyor. Sonra ayırıyoruz. Kavga ayırmak. Parçaları ayırıyorsak eğer yumruklarımız önce yukarıya doğru, e, nasıl anlatayım? Ellerimizin üstü ilk önce kenarlara bakıyor. Şu şekilde yumruk. Sonra yukarı bakıyor. Sonra ayırmak. Parçaları ayırmak. Ayrılmaktan bahsediyorsam iki elim e, üstleri şu şekilde birbirine değiyor. Götürüyorum. Ayrılmak. Ayrılmak. Azalmak derken dört tane gösterimim var. İlk gösterimim avuç içim aşağıya doğru bakıyor. Sağ elim aşağıya doğru indiriyorum. Azalmak. İkinci hareketim işaret parmağım ve baş parmağım açık. Şu şekilde kapatıyorum. Azalmak. Azalmak. Hafif bir ara bırakıyorum. Şu şekilde azalmak. İkinci hareketim yine iki elimde işaret parmağım ve baş parmağım açık. Kenardan getiriyorum. Küçülttüm. Azalmak. Azalmak. Dördüncü hareketim parmak e, şu şekilde avuçlarım birbirine bakıyor. Tut, kapattım, kenara ayırdım. Şu şekilde bölmek gibi düşünün. Azalmak. Azaltmak derken üç tane gösterimim var. İlk gösterimim e, azalmaktakiyle aynı. Pa- işaret parmağım ve baş parmağım açık, şu şekilde küçültüyorum. Azaltmak. Azaltmak. İkinci gösterimim e, işaret parmağım iki elimde de açık. Şöyle yaklaştırıyorum. Azalmak. Üçüncü gösterimim iki avuç içim açık, birbirlerine bakıyor. Yaklaştırıyorum. Azalmak. Özür dilerim, azaltmak. Azaltmak. Azarlamak derken iki tane gösterimim var. Son kelimem. En son bir tekrar yapacağım, sonra bitireceğim. Azarlamak derken iki elimde de işaret parmağım ve baş parmağım açık. Şu şekilde öne arkaya yapıyorum. Bu aynı zamanda bağırmak da demek. Azarlamak. İkinci hareketim parmaklarım açık. Şöyle çeneme götürüyorum dört parmağımı. Sonra şöyle getirip yumruk yapıyorum. Azarlamak. Tekrar edelim. Abartmak derken. Abartmak. Acımak derken can acısından bahsederken can acısı. Canı acımak. Acıkmak derken şu şekilde karnımızdan acıkmak. Açıklamak. Açılmak derken açılmak. Açılmak. Açmak. Açmak.
Affetmek derken birinci hareketim affetmek, ikinci hareketim affetmek. Ağlamak derken iki hareketim var. Birinci hareketim ağlamak, ikinci hareketim ağlamak. Ağrımak derken işaret parmağım ve ba-, e, işaret parmağım ve baş parmağım açık şu şekilde karnımın önünden geçiriyorum. Şimdi yukarıdan geçiriyorum görün diye. Ağrımak. Ağrıtmak derken birinci hareketim ağrıtmak, ikinci hareketim ağrıtmak. Akmak derken akmak, ikinci hareketim akmak. Aktarmak derken birinci hareketim aktarmak, ikinci hareketim aktarmak. Alay etmek. Alay etmek. Alçalmak derken alçalmak, alçalmak. Aldanmak, aldanmak. Aldatmak. Birinci hareketim aldatmak. İkinci hareketim aldatmak. Aldırmamak. Birinci hareketim, ikinci hareketim, üçüncü hareketim aldırmamak. Bir yerden alınmak, alınmak. Gücenmek manasında alınmak, gücenmek, alınmak. Alışmak, alıştırmak. Alışmak, alıştırmak. Biraz sert vurdum, acıdı. <laughs> Almak, anımsamak, anlamak, anlamamak. Anlatmak, anlaşmak, anmak, aramak. Ee, bu telefonla aramak, bu bir şeyi aramak ya da bir yeri aramak. Araştırmak derken araştırmak. Arka çıkmak, arka çıkmak. Artmak derken birinci hareketim artmak, ikinci hareketim artmak, üçüncü hareketim artmak, dördüncü hareketim artmak. Arttırmak derken <clears throat> birinci hareketim arttırmak, arttırmak, ikinci hareketim arttırmak. Aşık olmak, aşık olmak, aşık olmak. Atlamak, atmak, ayırmak, kavgayı ayırmak, parçaları ayırmak, ayrılmak derken ayrılmak. Azalmak derken dört tane gösterimim var. İlk gösterimim azalmak, azalmak, azalmak. İkinci gösterimim azalmak. Üçüncü gösterimim azalmak. Dördüncü gösterimim azalmak. Azaltmak derken birinci gösterimim azalmakla aynı. Azaltmak. İkinci gösterimim azaltmak. Üçüncü gösterimim azaltmak. Azarlamak derken iki tane gösterimim var. Birinci gösterimim azarlamak. İkinci gösterimim azarlamak.
Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendine iyi bak.